Ha, işte yengen de geldi.
Üf, üf! Bir yoruldum ki sormayın!
Ha canım benim, yorulmuş. Apartman işini ne yaptın?
500.000'e anlaştık.
Oh, oh! Ya bayağı ucuz be! Eşyalar ne oldu?
Halıları aldım. Yemek ve oda takımlarını da ısmarladım.
Yatak odası?
Aa, onu kız tarafı yapar.
Derviş abi, senin bir derdin var. Pek düşüncelisin bugün.
Nasıl düşünmeyeyim be? Hayatımda ilk defa parasızlığıma lanet ediyorum. Bir devlet kuşu kondu kızımın başına.
Ha? İyi ya işte! Göbek atacağına bozuk çalıyorsun.
Adam milyoner, 500 bin liraya kat aldı, dayayıp deşiyor. Ya ben ne yapacağım?
Doğru.
Hiç değilse bir yatak odasını da kız tarafı yapmaz mı? Şam babası mıyım ben?
İyi ya, ay, yap be derviş amca!
Ya, yap demesi kolay. Dolaştım baktım o eve uygun bir şey 10.000 liradan başlıyor. Of of! Yahu yaka paça niye geldik buralara?
Bakın, bakın şuna nasıl?
<laughs> Beğendiniz mi?
Çok güzel ama kim bilir kaç paradır? Alamayız ki.
Aldık bile!
Aldınız mı?
Hı hı.
Kızımıza düğün hediyesi.
Ne desem bilmem ki.
Vuruşu gördün mü damat bey?
Bir şey görecek halim yok, uğraşmayın benden.
Boş ver, her şey düzelir.
Nasıl düzelir be? Kat alındı, dayandı, döşendi, abim tonla para harcıyor.
Oh, oh, oh!
Alay etmeyin de bir çare bulun, yoksa kaybedeceksiniz beni.
Buldum, öp elimi.
Sahi mi lan?
Müthiş bir fikrim var. Çok basit ama işi kökünden halledecek. Abini öldürelim.
Hala mı alay ediyorsun be? Ay ha?
Oo maşallah! Bizim terzane faaliyette. Kolay gelsin hanımlar.
Sağ ol derviş efendi.
Kız, sen ne dikiyorsun öyle?
Halı mı? Damat bohçası. Bak, güzel mi?
Güzel de söz mü? <laughs> Kolay gelsin.
Aldın mı pijamayı?
Bulamadım oğlanın boyuna göre, ben de kumaş aldım.
Olsun, biz evde kendimiz dikeriz. <laughs> Bak bunlar da damadın. Bornozlu hamam tası.
Yahu her şey ateş pahası be! Bir çift terlik 50 lira, şuna bak!
Nasıl tuvaletim?
Bir harika.
Üstelik sudan ucuz, 20.000 liraya aldım.
Aşk olsun. Yani senin kadar tutumlu karı görmedim.
Herkes harıl harıl düğüne hazırlanıyor, hala bir yolunu bulup şu işten kurtulamadık.
Öpelim mi?
Bırak şimdi, gırgırın sırası değil be!
Bu defa sahiden müthiş bir çare buldu.
Gene kim ölüyor?
Bırakın sululuğu canım. Kızın ağzından abine müthiş bir mektup yazacağız. Kız kendini öyle bir kötüleyecek ki abin derhal bozacak işi.
Yaşa be! Sen tanıdığım en aptal dahisin. Oku bakalım.
Pek muhterem Mahmut Beyefendi.
Hı.
Size bu mektubu acı bir gerçeği itiraf etmek için yazıyorum.
Tamam.
Güzel, devam. Ben kardeşinize layık bir kız değilim. Çünkü...
Çünkü ben bir orospuyum.
Çüş ulan, öyle şey yazılır mı be?
Çünkü kirli bir mazim var.
Merhaba efendim, beni tanıdınız mı?
Aa, tanıdım, tanıdım tabii, tanımaz olur muyum hiç? Gel otur bakalım şöyle. Ne o, hayrola, bir şey mi var?
Size davetiye getirdim, evleniyorum da.
<laughs> Oh, oh, oh! Memnun oldum, hayırlı olsun. Yoksa damat o geceki delikanlı mı?
Evet, o. Gelirsiniz değil mi?
Önemli bir işim çıkmazsa gelmeye çalışırım.
Anne ya, bedava bugün, bedava! Patlıcana bak, patlıcan! Oo, gelin hanım, senin ne işin var burada?
Davetiyeleri dağıtıyorum babacığım.
Bana bakın, haberiniz olsun, yarın sabah erkenden gidiyoruz.
Nereye?
Sultan suyuna.
Bizi bağışlayın. Vaktimiz mi var kır sefası yapmaya bu telaş arasında?
Oo, su koymak yok ha!
İstersen gidelim baba.
Ha? İyi ya, gidelim, oldu.
Hı? Onları da çağıralım mı?
Kimleri?
Ferdi'yi, abisini, yengesini.
Aa, bak bu iyi olur.
Ha.
Ama haber vermeyelim, hazırlık falan yaparlar. Sabah sabah dayanırız kapılarına, tamam mı?
Kristal avizelerin hepsi 80.000 lira tuttu. Ah, ne kadar ucuz değil mi Mahmut?
Ne? Helal olsun benim kardeşime.
Bir perdeler kaldı. Onları da 50.000'e halledeceğim.
Yamansın hanım, sen ne yamansın!
Aa, nedir bu gürültü sabah sabah böyle? Aa!
Ne işiniz var sabah sabah burada?
Sultan suyuna gidiyoruz, hepinizi almaya geldik.
Hepimiz kim?
Abin, yengen, sen!
Ay, sırası mı şimdi sultan suyunun?
Niye?
Hem abim hasta gelemez.
Ya, vah vah! Sen gelirsin ama değil mi?
Ha? Tabii, bayılırım.
Hadi!
Hadi hemen gidelim. Yavaş, yavaş!
Damat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hani abinle yengen?
Hasta hasta. Bırakın şimdi abimi canım, biz eğlenmeye gidelim hadi.
Hadi boş ver. Kamil oğlum çek!